Merhaba arkadaşlar, 30 Haziran Kocaeli yarış programı ile karşınızdayız. 30 Haziran'da Kocaeli'de 11 koşulu bir program mevcut. Ben sizlere ikinci altılı ganyan programını değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Kocaeli'de yedili plase 5. koşu ile 18.30'da başlıyor. Burada sizlere önereceğim 2 numaralı Still Brother yedili plase için yeterli. Elizabeth Kane 1900 metre mesafeli bu koşuda eğer startta çok fazla oyalanmaz ise Still Brother'a zor anlar yaşatacaktır. 2-5 yedili plase için yeterli olacaktır arkadaşlar. Altılı ganyan saat 19'da 4 ve yukarı Arapları 1800 metre mesafeli handikap 17 koşusuyla başlıyor arkadaşlar. Kocaeli'de 7 numaralı Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 7 numaralı Atik Atik benim sizlere önereceğim ilk at arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman Atik Atik'in Kocaeli'de iki defa koştuğunu, 1400 metre mesafeli yarışı ve 1800 metre mesafeli yarışı kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Koşunun 1800 metre mesafede 2.10.79'luk bir dereceyle Atik Atik kazanma başarısı göstermiş. Dolayısıyla da Atik Atik Kocaeli'deki performansını dikkate aldığımızda 2.10.79'luk derecesiyle sizlere önereceğimiz alternatif bankolardan bir tanesi. Yanına at yazmak isterseniz takibimizde olan 4 numaralı tutarlıyı sizlere öneriyoruz arkadaşlar. Kocaeli'deki yaptığı derecelere baktığımız zaman Kocaeli'de 2.08.43'lük, 2.09.21'lik, 2.10'luk dereceleri mevcut tutarlının performans olarak değerlendirdiğimiz zaman Atik Atik'e tutarlı zor anlar yaşatacaktır ve koşup potada bitecektir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. 7-4-4-7 ilk ayak için yeterli olacaktır ama şöyle isterseniz 1800 metre mesafeli tutarlının koşusunu Kamçı Sonoğlu tutarlının arkasından ikinci olduğu koşuyu bir hatırlayalım arkadaşlar.
Start verildi ve Kocaeli'de birinci koşu başladı.
Orta kulvardan gelen 1 numaralı Uzun Bey koşudaki liderliği almaya çalışıyordu. Hemen dışından 9 numaralı Özbilgin, onun dışından da 2 numaralı Beyza Sultan atak yaptılar. Şimdi 1 numaralı Uzun Bey farkı yarım boya kadar çıkardı. 2 numaralı Beyza Sultan ikinciliğe girdi. Bir boy kadar geride iç kulvarda 8 numaralı Kamçı. Onun bir boy gerisinde orta kulvarda 9 numaralı Özbilgin. 1,5 boy kadar geride içeride 3, 1 boy kadar gerisinde 9 numaralı Özbilgin. Hemen içine 3 numaralı Tutarlı geldi. Bu ikilinin 2 boy kadar gerisinde 5 numaralı Goben, 1,5 boy geride 6 numaralı Kılıçsoy. Daha sonra 7 numaralı Sonoğul ve 4 numaralı Tezcanlı sırasıyla son 800 metreye doğru geliniyor. 1 numaralı Uzun Bey koşu lideri, farkı numaralı Uzun Bey önde, iç kulvardan gelen 8 numaralı Kamçı ikinciliğe girdi. Bir boy geride orta kulvarda 2 numaralı Beyza Sultan, daha sonra 9 numaralı Özbilgin, içeride 3 numaralı Tutarlı, 1,5 boy gerilerinde de 6 numaralı Kılıçsoy sırasıyla düzlüğe de 1 numaralı Uzun Bey önde çıkıyor. Bir boy kadar geride dış kulvarda 8 numaralı Kamçı ikinci iktardaki farkı azaltmaya çalışıyor. 4 boy kadar gerilerinde iç kulvarda 3 numaralı Tutarlı sırasıyla son 400 metreye girildi. İçeride 1 numaralı Uzun Bey, orta kulvarda 8 numaralı Kamçı mücadelesinde orta kulvardan gelen 8 numaralı Kamçı temposunu artırıp koşudaki liderliği aldı. Aradaki farkı da şimdi 1,5 boya kadar çıkardı. İçeriden tekrar 1 numaralı Uzun Bey orta kulvardan Tutarlı, daha geriden dışarıdan da 7 numaralı Sonoğlu atak yapıyor. Farklar azalsa da 8 numaralı Kamçı önde, dışarıdan 7 numaralı Sonoğlu geliyor. 7 numaralı Sonoğlu geliyor dışarıdan son hatayla 8 numaralı Kamçı'yı yakalıyor.
Gördüğünüz gibi burada Tutarlı üçüncü oldu. Yarın Fırat Arslan idaresinde Tutarlı ile Atik Atik'in çarpışması, kapışması birinciyi belirleyecektir arkadaşlar. Sonrasında yazmak isterseniz yine pist ve mesafede 6 numaralı Fanizan'ın da dereceleri dikkat çekmekte arkadaşlar. 2.09.90'lık bu barlıkla bir derecesi var. Burası ilk altılı ganyanın ilk ayağı için 4 numaralı Tutarlı, 7 numaralı Atik Atik, 7 numaralı Atik Atik, 4 numaralı Tutarlı yeterli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. İki at da buraya geçebiliriz. Yalnız pist ve mesafeyi değerlendirdiğimiz zaman Atik Atik bir adım önde tabii ki. Altılı ganyanın ikinci ayağı 1404 ve yukarı İngilizlerin 1400 mesafeli kum yarışında arkadaşlar sizlere bir tane tek önereceğim arkadaşlar. O da 1 numaralı Elfidam. Burada kimi yazmak isterseniz sonrasında yazabilirsiniz. Zaten bir sürat yarışı olacak. Kimin öne çıkıp nasıl bitireceği yarışın sonucunu belirleyecek ama Elfidam'ın diğer rakiplerine çok fazla fırsat vermeden koşuyu bitirmesini bekliyorum arkadaşlar ve sizlere banko olarak öneriyorum ki 1400 metre mesafede şöyle baktığımız zaman Elfidam'ın Bursa'yı değil de pisti seçelim. Kocaeli'de yapmış olduğu dereceleri bu şekilde 1-1, sadece ikinciliği mevcut 1400'de ki Bedful'a geçilmiş. Sonrasında 1400'de Yıldız Kardeşler ve Mustafa Çiçek ile almış olduğu ki yarın da Mustafa Çiçek biniyor. Koşuda birinci gelmesini bekliyor ve sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar ki Elfidam'ın 1.26-24'lük derecesi bu grup için yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Beyaz bayrak da kalktı. Start verildi ve koşu başladı. Toplu sayılabilecek bir çıkış oldu.
Son yarışını bir 1400 metrede kazandığı yarışı bir hatırlayalım arkadaşlar.
Bariyer dibinden 2 numaralı Elfidam gelmişti ancak dışarıdan gelen 4 numaralı Bolt Girl liderliği aldı. Farkı da 2,5 boya kadar çıkardı. 2 numaralı Elfidam ikincilikte, içeride 3 numaralı Celal Baba var. Hemen dışında 1 boy kadar geride 1 numaralı Gold Fist, onun 2,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Emek Yemez, 4 boy kadar geride 6 numaralı Brave Azur sırasıyla son 800'e doğru gidiyor atlar.
Önde gittiği gibi önde gidenin arkasında bekleyebilen bir atta olması nedeniyle Elfidam ön planda çıkarttığım atlardan bir tanesi. Çünkü White High Line gibi,
4 numaralı Bolt Girl 2 boy farklı liderliğini koruyor. 2 numaralı Elfidam hemen dışında ikincilikte.
yani burada Ünlüoğlu gibi son koşusunu gene Ünlüoğlu çıktığı gibi bitirdi.
Onun 1,5 boy kadar gerisinde içeride 3 numaralı Celal Baba var. Onun 1 boy kadar gerisinde dördüncülükte 1 numaralı Gold Fist. 2 boy kadar geride bariyer dibine yakın 5 numaralı Emek Yemez var. 3 boy kadar geriye geldi. Buralarda 6 numaralı Brave Azur son viraja doğru da giriliyor. 4 numaralı Bolt Girl liderliğini koruyor. Fark 1,5 boy 2 numaralı Bolt Girl az farkla lider. Şimdi 2 numaralı Elfidam baskısına 4 numaralı Bolt Girl gelmeye çalışıyor. Son metreler 2 numaralı Elfidam lider ve koşuyu
Koşuyla 2 numaralı Elfidam kazanıyor. Yarın dediğim gibi sürat yarışı olacak. Yani Ak Diamond, Single Car, Rasim Kaptan, Celal Baba, Ünlüoğlu, Ford King, Ballı Ballı, Balla, Bal Baba Balı, Ballici, Salih var ya, hepsi önde giden atlar. Dolayısıyla da ön gruba önde gideni rahat bırakıp onları arkada takip eden Elfidam son yüze koşuyu kopartıp birinciliğe uzanacaktır diye düşünüyorum ve sizlere banko öneriyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı 1400 metre 3 yaşlı İngilizlerin Maiden yarışında 11 numaralı Cahide Sultan, 7 numaralı Kızıl Yağız ve 4 numaralı Kasnar benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar ki derecelerine baktığımız zaman Cahide Sultan çimde, kumda farklı bu grubu için yeterli gözüken derecelere sahip arkadaşlar. 1.30.96'lık derecesi var. 1.30.96'yı İzmir'de yaptı Cahide Sultan. Sonrasında 7 numaralı Kızılyağız 1400'deki derecesine baktığımız zaman 1.43 Kocaeli'de gözüküyor ama son üçüncülüğü ve 1500'deki derecesi grup için yeterli gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve 4 numaralı Kaksnar yine bu gruptaki Kocaeli'deki 1200 ve 1400 dereceleriyle öne çıkan ve benim sizlere önerdiğim atlar arkadaşlar. <coughs> Altılı Ganyan'ın 4. ayağı. 1200 metre mesafeli 3 yaşlı Arapların şartlı 2 koşusunda ben sizlere bir tane at önereceğim. O da 2 numaralı Oğuz Şah arkadaşlar. Çetinok'la 1000 metre çimde 1.07.59'luk bir derece gerçekleştiren Oğuz Şah yarın kuma çıkıyor. Yine aynı jokey ile Çetinok ile bu koşuyu kazanmasını bekliyor ve sizlere banko öneriyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı tabel ayağında 6 numaralı Rengül bu pist ve mesafeli Kocaeli'yi değerlendirdiğimiz zaman 1400 metre mesafeli koşuda pist mesafe anlamında baktığımızda 1.35.44'lük bir derecesi mevcut. Bu dereceyle de ön plana çıkıyor ve benim sizlere önereceğim ilk at Kaya Kaya'nın sahip olduğu Mehmet Kaya'nın bindiği Rengül yarın koşuyu kazanacaktır diyor umuyorum arkadaşlar. 8 numaralı Özbilgin yine Kocaeli'deki derecelerine baktığımız zaman 1400 metre mesafeli yarışta <coughs> 1.35.96 ile ikinci oldu ve yine 1.36.03'te birinciliği mevcut. Rengül'ün de yine 1.36 1.35'lik dereceleri var. Son olarak da arkadaşlar 1 numaralı Akalp koşuyu önde kabullenen numarayı alabilirse başarılı olan bir Akalp izleyeceğiz. Eğer numarayı önde alır ve koşuyu bitirmeye çalışırsa, yani o fırsatı verirlerse Akalp'e, Bekir Mert Mırık idaresinde 58 kiloyla çıktığı gibi koşuyu bitirebilir arkadaşlar. O yüzden de Akalp'e dikkat diyoruz. Ama burada Rengül, 6 numaralı Rengül, 8 numaralı Özbilgin ve 1 numaralı Akalp ile bu koşuyu geçmeyi planlıyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın son ayağında <coughs> 1400 metre mesafeli 3 yaşlı İngilizlerin Maiden yarışında 3 numaralı Black Power, 6 numaralı Comanchero ve 4 numaralı Brave Prince benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar. Brave Prince'in 1400-1700 metre mesafeli çim yarışı dikkat çekti. Dolayısıyla da yarın yazmakta, değerlendirmekte fayda var. 1400 metre mesafeli Kocaeli yarışında Black Power'ın 1.30.09'luk derecesi bu grubu geçmeye yeterli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. 3 numaralı Black Power, 6 numaralı Comanchero, Comanchero'ya takip atımız. Dolayısıyla da dikkat etmekte fayda var. 1400 Bursa'dan geliyor. Bursa'daki 1.27'lik 1.27-22'lik derecesi yine grup için Değerlendirmeye almamızı sağlıyor Comanchero'yu. Dolayısıyla da son ayağa 3 numaralı Black Power, 6 numaralı Comanchero ve 4 numaralı Brave Prince ile geçiyor olacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Yarın için hepinize bol şans diliyorum. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun ve sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar.